Bugün üstüne Brawl Stars'taki yeni güncellemeye bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni güncellemede Stu karakteri geldi arkadaşlar. Aksesuarları bunlar. Ben daha çıkaramadım arkadaşlar. Ama Leon'umu maxlayıp arkadaşlar yıldız gücünü çıkarmayı başardım. Şimdi 24 rütbe yapıp 660 kupa yaptım. Ve biraz düşürdüm. Olsun o kadar. Olur o kadar ya. Herkes de var. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Dükkana bakalım, Superstar Lou da gelmiş mi? Evet arkadaşlar, Superstar Lou bende şu an yok. Bekçi bile gelmiş. Gelecek oyun aslında. Arkadaşlar güzel bir kostüm gibi gözüküyor. Ama bilemiyorum arkadaşlar. Mega Grow var dükkanda arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen dükkana gidiyoruz arkadaşlar. Ve profile giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 74. seviyedeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yeni bir şey gelmiş. En yüksek takım rütbesi, en yüksek solo rütbe, çift zafer, tek zafer, 3'e 3 zaferlerde herhangi bir değişiklik olmamış. Yani arkadaşlar şuralarda falan pek bir değişiklik olmamış. Ama en yüksek takım rütbesi, en yüksek solo rütbe yeni gelmiş galiba. En yüksek kupamda 11.521 arkadaşlar. Yakında 12.000 olacağım arkadaşlar. Adımı değiştirebiliyorum. Ben değiştirmemiştim. Şimdi şuradan böyle profilimize bakalım. Profili su yapabiliriz ama yapmayacağım. Ben profilini seviyorum. Bu 80. deneyim seviyesine ulaştığında gelir. Tamam, ben 80. deneyim seviyesine gelince onu açarım zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şimdi arkadaşlar size profil arkadaşlar arkadaşlık kodumu görüyorsunuz. Bana arkadaşlık atıp arkadaşlar arkadaşlık kodumu gördüğünüz şu an gördüğünüz gibi profilinin altında arkadaşlar. Ve arkadaşlar oradan bana arkadaşlık atabilirsiniz arkadaşlar. Böylece birlikte maçlar yapabiliriz. Kupa kasabiliriz arkadaşlar. Fakat iyi oynayanlar gelse iyi olur. 10.000 kupa olanlar arkadaşlar, 10.000 kupa olanlarla kasacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. En az 10.000 kupa olmanız gerekiyor benimle kasmak için. Yakında kendi klanımı da açacağım arkadaşlar. Ve kendi klanımda çok güzel kupa kasabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar yeni video yarın gelecek arkadaşlar. Video yüklendikten bir gün sonra 5 like'ın geldiğini görürsem arkadaşlar şey olacak. Yeni video yarın gelecek. Şimdi arkadaşlar birkaç maç yapalım diyeceğim. 6 saat 30 dakika sonra yeni gelecekmiş arkadaşlar. Güç Ligi, evet. Güç Ligi arkadaşlar yeni güncelleme ile geldi. Arkadaşlar süper şehir saldırısı da özel etkinliklerde şu an bulunuyor fakat henüz başlamış değil. Güç Ligi de başlamak üzere. 18 saat 29 dakika sonra Güç Ligi başlayacak. Bunu gördük. Çifte Bela haritası şu an video çekerken olduğum harita, kullandığım harita. Ben bu haritayı kullanmıyorum fakat tek hesaplaşmalı haritalar Brawl Stars'ta kendi kendine yine harita değişiyor. Yeni etkinliği 29 dakika 34 saniye gibi var. Arkadaşlar 6 saat sonra yeni hesaplaşma haritası gelecek. Yaklaşık yarın gelir muhtemelen. Bir şimdi Stu'yla bir maç atalım. Evet, maça girdi şu an arkadaşlar. Evet, maça girdim. Maçta biraz sessiz olabilirim. Şöyle hemen ilk efektimizi koyalım. Benim 5 seviye olduğu için canı 3840. Bu bir bana bir şey yapabilir mi? Oh, bu benim canımı bayağı yaktı. Şöyle dostluk tavsiye edelim. Kabul etmiyor musun dostum? Hadi be. Ah be internet. Süper, senin imgesi oldun artık. Benim şimdi buradan kurtulmam lazım. Dur. Evet, şu yükü alıp kurtuldum. Ana bu Max gibi. Ya abi oradan kaçamadım ya. Arkadaşlar ya sıfır ama yine de. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen tekrar oynayalım. Çıkış aldım yanlışlıkla. Şöyle ortada 3 yük var. Hemen ortaya gideceğim. Şuradaki kenardaki yükleri alacağım ilk önce tabii ki. Şuradaki yükü bırakmayalım. Ben bırakmadan içeri gidebilirsem, bana da biri dalmadan, hiç kimseye bulaşmadan şu yükleri hemen alabilirsem çok güzel olacak, biliyor musun? Arkadaşlar şöyle hemen şuradan. Ya. Bana karışma dostum ya. Ben kendi halimde takılıyorum burada. Bana niye karışıyorsun? O yükümü ellemezsem bu çok memnun olurum, biliyor musun? Teşekkürler. Heh. Burada bu yükü de almamış bu. Şuradan kapabiliriz şu yükü. Dur şimdi şuradan kaçmaya çalışıyor. Ben bunu buradan Evet, aldık. 8 yük olacağız birazdan. Şuradaki yükü de aldığım zaman 8 yük olabiliriz. Şurada canı doldurayım. Evet. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, şöyle kazanabiliriz. Bu maçı kazanırız muhtemelen. Kazanamazsak yani 8 yük üstü herhalde. Evet. Şurada hemen biraz yanımı doldurduktan sonra şu suyu alabilirim. Evet, hesaplaşmaya kaldık. 5 yük su var. Her yer su dolu arkadaşlar. Herkes suyu sıralamaya sokmak istiyor herhalde. Oğlum bu Max mı ya? Max galiba bunun karakteri. Bakalım. Abi sen beni alamazsın. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun herhalde bunu. Şuradan çıkabilirsem. Abi ben onu nasıl alamadım? 200 canı vardı ya. Bir rütbe oldu arkadaşlar. Ben direkt ortaya gideceğim şuradaki. Abi oradaki yük almadı ne ya? Of, almış. Ya her yer su dolu. Şurada suç mu var? Suç sutuların peşinde. Şuradan. Neredesin ya? Ben şuradan biraz şurada durup canımı doldurayım. Dostluk tavsiye edince de arkadaşlar yani dost oluyoruz. Adamlar hemen şey satıyor yani. Biraz canım azaldı mı sat. Oo, çok iyi yalnız. Evet, o yükleri alabilseydim kaç yük olurdu acaba, merak ediyorum. Neyse. Tekrar oynayalım. 12.000'i yakında oluruz diye düşünüyorum. Ben biraz seri kasıyorum arkadaşlar. Eğer siz de benimle kupa kasmak istiyorsanız arkadaşlar, arkadaşlık kodumu videoyu geri sarıp görebilirsiniz. Arkadaşlık kodumla bana arkadaşlık atıp birlikte kupa kasabiliriz.
Ya bu kutuları çok yavaş almıyor aslında. Güzel bir karakter. Ben bunu çok sevdim aslında. Ama yani 10.000 kupa olamayanlara da yazık ya. Bir de öyle kutudan çıkabilen karakter de değil bu. Abi çok sorunlu yerdeyiz. Of. Abi o ne ama ya. Ben kaçamadım ki oradan. Neyse yine 3 kupamızı aldık. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç daha yapalım. Şimdi girdi maça. Evet şimdi maça girdi. Biraz kasıyor. Arkadaşlar kastığı için özür dilerim. Ama ne yapalım yani. Bir şey yapamıyoruz. Şöyle hemen şu kutuyu da aldım. Alamadım mı? Sorun yok. Şunu da şöyle aldım ben. Şöyle birilerine arkadaşlık teklif edelim de biri dönerse falan. Oradaki iki yükü almaması lazım. Çünkü onu ben alacağım. Hı, buradaki yükler benim. Bu yük benim. Bu yük benim. Evet. Şimdi biraz saldırılı oynayacağım. Şöyle. Şuradan aslında şurada biraz saklansam, dinlensem arkadaşlar. Yanlışlıkla ultiyi harcadım. Şuradan adama vurursam zaten doluyor ulti. Ya vuramıyorum ki adama ya. Çok kaçıyor. Şurada gelsin. Döndüm. Ya bunun niyeti belli. Beni dikkatlice kesecek. Belliydi. Şöyle burada galiba bu. Benim canım da olsun biraz. Ondan sonra bu maçı rahatça alırız. Evet aldık. Bir 10 kupa daha geldi. Ve 12 rütbe Stu yaptık arkadaşlar. Çıkalım. 31 kupa kastık. Ve 11.552 kupa olduk. Şimdi bir maç daha gireceğim arkadaşlar. Bu maç son arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi maçımıza girdik. İnşallah bana karışmadan ki alırım diyecektim. Aa, bu teşekkürler.
Teşekkürler bana yük aldığın için diyeceğim de beni de alıyorsun. Arkadaşlar Sprout çok gıcık bir karakter aslında. Ama yani güzel. Yani kullanması zevkli. Ben seviyorum kullanmasını da. Daha önce çok kullanmamıştım. Ama bu beni alır yani. Aldın mı? Alamadın. Alamadın. EMZ gelme. Alırım seni bak. Gelme. Gelme gelme gelme. Kimse gelmesin. Bu çok sonuç. Sprout'u alabilirlerse o bir ne yaptı orada? Şuradan saklanayım ya. Olur o. Şimdi ben burada saklanıyorum. Zaten kupa almayı garantiledik şu an. Şuradan kaçabilirsem güzel olacak. Sonunda beni serbest bırakabiliyor. Abi bu bana dalar. Ben biliyorum bunu ya. Canım azaldı mı? Hemen bir bana vurduğunu zaten saldırır bunu bana ya. Öyle yani. Hiç affı yok bunun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi size Crow'u göstereyim. Şöyle Crow. Evet arkadaşlar, Crow'un hatırına bir tane like atın arkadaşlar. Lütfen like butonuna tıklamayı unutmayın. Ve abone ol tuşuna basmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, burada Crow'umuz kesinlikle max 2 yıldız gücü ve 2 aksesuarı da var, hatırlatırım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.